Evet.
Babamız Adem Aleyhisselam yasak ağaçtan yedi ya cennette. Sonra şey oldu. Yarın biz inşallah cennete girdiğimiz zaman o ağaç orada olacak mı hala?
İnşallah. He, ağaç oradadır. O sorarız. Merak etmişsen sorarız orada. Cevabı orada gelir. Çünkü o ağaç hakkında çok demişler işte elma ağacıdır, buğday ağacıdır. Bunlar hepsi aslı yoktur. Neden? Allah Teala yani o Allah Teala böyle detay, basit meseleler üzerine durmaz. Onun esprisi nedir? Hikmet nedir orada? Emirdir. Sembolik olarak bir emir var. Bundan yeme. O ağaç önemli değil, ne ağacıdır. Onun için şeriat Allah Teala o haber vermemiş. Ama şeytan gelir dürter. Ne ağacıdır? Hazreti Musa'nın ağacı ceviz midir, meşe midir, zen midir, akasya midir? Dürter. Bu insanı bunlardan uğraştırır, hedef saptırır. Biz inanıyoruz bir ağacıdır. Sembolik olarak milyarlarca çeşit ağaçlar var cennette. Bir tanesine yeme, her şey serbesttir sana. Nedir? İmtihandır. Sen çocuğuna ne diyorsun oğlum? Bak bunlarda hepsinde oyna, bunu elleme. Çocuk da dolaşır, hepsini bırakır gelir sen dediğini eller. Neden? Her yasak insanı çeker kendine. Kulli memnu'in mergub. Anlatabildim? Onun için Allah Teala sembolik olarak imtihan etti Hazreti Adem'i. Biz inanıyoruz hikmetine. İllet Allah'ın emrine test etsin. Onun için biz inanıyoruz o ağaç önemli değil. Önemli olan illettir. Bu illeti anlamakla önem verirsek, o bir tarafa geçsek orada ağacı görürüz, gidip oradan da yeriz inşallah. Evet.